Alan da belli.
Aynen.
O zaman kolay ya.
Alandan çıkmıyor. Ben denedim.
Niye? Ne senin gibi insan.
Geri al. Geri al.
İlginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla
Laf etti bal kabağı, koy tabağa ye sabağa.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet. Aa bak.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Ver göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Terbiyesiz.
Masaya çık tepin istersen.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Bir sus mübarek adam. Derdimi anlatayım bir sus. Ya bir sus be. Allah'ın belası adam bir sus be.
Kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını
Sevindi. Yok ya. Nereden bileyim sevindiğini? Hadi bir taklat da göreyim bak. Bir oyna bakalım. Oynarım. Oyna. Çal davul.